Günaydın herkese, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Dünyanın her yerine günaydın. Günaydın, Rojbaş, Paris Good Morning, Guten Morgen. Aklınıza ne geliyorsa, Yo Regel, Alo. Ee, siz nasıl kucak açıyorsanız, nasıl gönlünüzü açıyorsanız ben de aynı şekilde açıyorum. Hoş geldiniz, çok teşekkür ediyorum hepinize bir kez daha. Şu aşağıdaki insan figürüne lütfen... E, dokunun Bosna Hersek jutro, Dobriyotro. jutro. Bosna Erseğde. ne güzel dünyanın her yerinden diyorum ve laf olsun diye değil. Köln'e bakın ne, nerelerden insanlar geliyor. Hep birlikteyiz. Çünkü bizim şöyle bir derdimiz var. Hepimizin böyle bir derdi var ki oturup konuşuyoruz sabahın bu saatinde. Biz konuşulanla yetinmiyoruz. Çünkü biliyoruz ki konuşulanların yarıdan çoğu hikaye. Kimse bir şey anlatmıyor. Almatya'ya günaydın ne güzel Kazakistan'dan da var. Sevgili dostlar Kalimera. O konuşulanlar yeterince konuşulmadığı için zaten buradayız biz bir araya gelip konuşuyoruz. Çünkü bizim patron gibi bir derdimiz yok. Çünkü biliyoruz ki hepimiz patrondan korktukları için birçok şeyi yazmıyor gazeteler. Birçok şeyi söylemiyor televizyonlar. Hatta hiçbir şeyi söylemiyorlar diyelim. Kiev'e de günaydın, Hollanda'ya da günaydın. Ne güzel. Bir an keskinden bir şiir olur. Bakarız şimdi e, ya programın sonuna doğru. Ha, bu hafta için şey konuşmuştuk ya onun bir gününü belirleyelim. Cuma yapalım isterseniz. Hani bir dertleşme günü yapalım demiştik ya. Sadece oturalım biz bir mesele etrafında değil de kendi meselemizi konuşalım biraz diye. Cuma günü yapalım isterseniz öyle bir şey. Belki bir de kitap olur eşliğinde. Biraz kafamızı rahatlatalım. Çünkü çok e, ciddi sıkıntılı günlerden geçiyoruz. O ne güzel Sydney, Avustralya'dan da e, sevgili dostlar var. Eğer uygunsa size tamam. E, Cuma günü öyle bir şey yapalım. Bir mesaj geçti arada görmüşsünüzdür belki. Radikal kapanıyor. Radikal kapandı zaten diyenlerimiz olacaktır. O kağıt versiyonuydu. Bir müddettir. Ee, internet üzerinden Radikal iyi haberciliğe devam ediyordu. Hakikaten çok güzel bir gazete. Dün itibariyle bitti. Ve e, hiç de şık olmayan bir şekilde bitti. Yazarlarının pek çoğu son anda haberdar oldu. E, ama medyada çok rastlanan bir, e, ne diyelim bu görgüsüzlük. Ben de defalarca maruz kaldığım için biliyorum. Radikal şundan kapanıyor sevgili Belfum. E, radikal şundan kapanıyor Geçen hafta hatırlıyor musunuz? Geçen hafta Cuma günüydü galiba. Burada yandaş gazetelerden bir tanesinde petrol ofisiyle ilgili yeni bir iddianame hazırlandı şeklinde bir haber okumuştum. Ve demiştim ki yayın sırasında ne Perşembe ya Cuma'yı çok net hatırlamıyorum. Bu mahkeme aşamasında olsa pek çok gazetecinin yazacağı bir haber. Neden çıkmadı acaba? Neden sadece burada var diye? Belli ki bir yakınlaşma sağlanacak Doğan grubuyla. CNN Türk'te yapılan tasfiye bunun bir örneği. Yani onlar size söylemeyecektir nasıl olsa bunu. O yüzden ben söyleyeyim biz konuşalım burada. Yaşanan ağır tasfiye bunun bir örneği. Bütün programların ard arda bitirilmesi bunun bir örneği. Radikal'in kapanması da bunun bir örneği. Çünkü Radikal'de öyle haberler yapılıyordu ki işte İsmail Saymaz'ın haberleri, Fehim Taştekin'in haberleri, Ezgi Başaran'ın yazıları. Bunlar haliyle rahatsızlık yaratıyordu tabii. Patron kızar mı? Var ya patron kızdı işte. E, patrondan korkan birileri de hazırlanan o iddianame muhtemelen çok can acıtıcı bir şekilde geliyor. Göreceğiz örneğini de zaten. E, çok kısa bir süre içinde. E, ben de sizin gibi düşünüyorum Hakan Bey. Korkun Necel'e faydası yok. Olsa bu kadar adam ardında medyada küller bırakarak yok olmazdı değil mi? Fatih Altaylı'nın programı bitti. Mesela bugün bazı köşe yazarları yazmış. Ne kadar güzel programdı diye. O köşe yazarlarından bir tanesi, bir tanesi Alo Fatih döneminde oynanan anketle ilgili kalem oynatmadı biliyor musunuz? Kalem oynatmadı. Ne kadar güzel programdı. İyi de sadece bir programın güzel olması yeterli mi? Biz burada ne konuşuyoruz hep? Hasbel kader, hasbel kader. Bakın söylüyorum size, yani övünmek amaçlı söylemiyorum ama 46 yaşındayım ve 33 yıldır medyanın içindeyim. içindeyim bir şekliyle yayın hayatıyla tanışalı, 12-13 yaşında tanışalı bu kadar zaman geçmiş üzerinden. Sadece şu örneği gördüm, sadece şu örneği gördüm bu kadar zaman içinde. Medyadaki oluşumların tamamı eğer bir şekliyle devletlere yaslanıyorsa patlamama şansı yok. Mutlaka bir yerinden yırtılıyor. Bağımsız olanların da yürüme şansı çok az. Daha önce örnekleri yaşandı bunun. Bir gün ilk kurulma aşamasında ilk halini hatırlayın. Sadece hani çalışanların sermayesiyle kurulduğu günleri hatırlayın. Yaşaması çok zor. Bizim için de aynı şey geçerli. Bizim için diyorum çünkü hep beraber bir şey yapıyoruz burada. Hani kendimi önemsediğim için değil. <laughs> Troll mü geldi? Vay! Ne yapıyorsunuz lan? Çapsızlar. Ya o kadar komiksiniz ki, hakikaten çok komiksiniz. Siz de medyadaki diğer örnekleriniz, yani siz burada en çapsız grup olarak bulunuyorsunuz. Ama diğerleri, e, dün gösterdiler gerçekten beceriksizliklerini, kabiliyetsizliklerini. Dün sabah ne konuştuk burada? Dedim ki dün konuşurken, bu savcının, New York Başsavcısının, e, ışık evlerinden yetiştiğinin söylenmesi, ben takvim gazetesini oynamıştım, çok üzgünüm. Ee, dursun, Dursun. Zamanı gelince silarım zamanı gelince voleleriz. Ee, ben takvimden bekliyordum. Sabah yaptı. Adamın aldığı suç önleme ödülü, suç önleme ödülü, boru gibi üstünde fotoğraflar. Bunlar o kadar çapsız ki, o kadar yeteneksiz, o kadar yetersiz ki. O yüzden çapsız diyorum. Utanmaz herifler, Böyle bir fotomontajla. Bir özür bu arada. Ee, çok sevgili bir arkadaş. ismini unuttum şimdi. Buradan bulursam söylerim. Dün demiş ki Photoshop'a çok çaktın ya Photoshop hala en iyi sistem ben kullanıyorum çünkü özür dilerim. E, Photoshop ailesinden de özür dilerim. Bunlar Photoshop'u bile beceremiyorlar. O kadar, o kadar aptalca yapıyorlar ki yaptıkları işleri. Yüzlerine, gözlerine, her yerlerine bulaştırıyorlar. O yüzden beklesin 90, e, o arkadaşı zamanı gelince şutlarız. O zamana kadar sade bir yerde otur, dinle, anlamaya çalış. Çok zor biliyorum senin için. Olmadı yayının sonunda sana fişlerle hitap ederim. Hani. Çal Reza Çal, Bak Para Ne Güzel. Bunları okuyabilirsin. Ondan sonrasında artık arkadaşlarına sen anlatırsın. Tamam Bizim bugün konuşacağımız konu maalesef yaşanan iki örnekten hareketli. Bugün gazetelerde de göreceğiz. Bu iki örneğin bir tanesi var çünkü sadece ortada. E, terörün küreselliği ile hırsızlığın küreselliğini kıyaslayacağız bugün. Çünkü bugün yandaş gazetelere baktığımızda yayının ikinci bölümünde göreceksiniz ki... Mesela onlara göre Reza Zarrab, Rıza Sarraf adı her neyse o arkadaş yok. O kadar yok ki tutuklanmış durumda bile değil. Hatta biraz sıksalar Amerika diye bir ülkenin varlığından bahsetmeyecekler. Yok gazetelerde tamamen saklanmış. Star şu kadar görmüş onu da kin amaçlı görmüş. Yani bağlayacak da bir yere tam bağlayamamış. Yani bu aslında hükümete bir operasyon yapılıyor demeye getirilmiş. Evet Toraman'la ilgili böyle haberler var. Eee e o zaman bizim sormamız gerekmiyor mu? Dün Brüksel'de yaşanan saldırının ardından onlarca insan hayatını kaybetmişken kendi medyalarında, kendi medyalarında sabahtan akşama kadar yalan üreterek gördünüz mü bakın haberlere yayın yasağı getirildi falan derken utanmadan, arlanmadan böyle bir büyük hırsızlık, böyle büyük bir hırsızlığı görmemeleri sizce de bir çelişki değil mi? O zaman soracağız biz de. Neden? Madem gazetecilik yaptığınızı iddia ediyorsunuz. O zaman biri size yazmayın diyor. Ancak böyle açıklanabilir bu. O zaman kim bu? Kim? Küresel hırsızlıktan beslenen biri olması lazım ki bu kadar büyük etkisi olsun. Küresel bir etkisi olabilsin. Çünkü yaşanan küresel bir hırsızlık. Bakın çok kabaca anlatayım size. Reza Zarraf, Rıza Sarraf her ne zıkkımsa o olay nedir? Birleşmiş Milletler İran'a bir yaptırım uyguladı. İran'ın ee, özellikle nükleer silahlar konusunda bütün dünyayı sallamaz tavrı için uygulandı bu. Ama Birleşmiş Milletler'in ambargosu tek değildi. Bu ticari e, kapatma, etrafı çevirme operasyonu Amerika Birleşik Devletleri ile farklı bir boyut aldı. Hatta hatırlayacaktır e, bu konuyu dikkatli izleyen e, dostlar. Avrupa Birliği de bir takım ambargolar uyguladı. Ama bunların içinde bizi sadece ilgilendiren, doğrudan ilgilendiren... Birleşmiş Milletler'in ambargosu. Neden? Biz de üyesiyiz. Kusura bakmayın ama biz de üyesiyiz. Bakmayın siz dün kabineden ya kardeşim bizi niye ilgilendirsin ki bu Birleşmiş Milletler ambargosunu tanımadık falan diyen bakanlar çıktı. O kadar büyük bir yalan ki bu. O kadar büyük bir yalan ki. O zaman sormak lazım. Dün sabah bu yayında konuşmuştuk. Bu süreç içinde en çok duyacağımız sözcüklerden bir tanesi Halkbank olacak bence demiştim. Şimdi yavaş yavaş örnekleri çıkıyor. Çünkü küresel hırsızlığın içinde, yani içinde İran'ın da olduğu, dünyanın ta öbür ucundaki Amerika'nın da olduğu, aradan geçerken haliyle bize doğradığı büyük küresel bir yolsuzluktan, bir hırsızlıktan bahsediyorsak, bunun küresel sermayeyle olması gerekiyor. Sadece bununla da kalmıyor. Eğer bu büyük hırsızlık birileri tarafından göz ardı edilmişse, ki edildiğini dünya alem biliyor ama en iyi biz biliyoruz. Çünkü biz Dinledik, duyduk, gördük, yaşadık, dokunduk ona. O hırsızlığa dokunduk. Bakmayın birileri akladı onu. Komisyondan, meclis komisyonundan yok canım gerek yok falan dediler ama biz hepimiz çok iyi biliyorduk ki İran'ın Birleşmiş Milletler ambargosunu delebilmesi için Türkiye kullanıldı çatır çatır. Bunun için Türkiye'nin en köklü bankalarından bir tanesi Halkbank kullanıldı. Ve bu kullanma esnasında anlıyoruz ki hırsızdan para çalanlar oldu. Bütün dünyada hırsızlık kanunudur. Hani e, bilginiz bütün edebiyatın da işlediği hırsızlar da söyler bunu. Hırsızın parası çalınmaz. Hırsızlar arasında bir kanundur bu. Ama bizde tam tersi yapıldı. Hırsızdan para çalındı. Ve asıl sahip istediği zaman, asıl sahip geri dönüp bana para var kardeşim dediği zaman ilk hırsıza ulaşılabildi sadece. İlk hırsız atıldı bir yere. Şu anda onunla ilgili soruşturma devam ediyor. Ama yeter mi? Yetmez. Çünkü hırsızdan para çalanların tırtıkladığı bölümü de geri isteyecek paranın nasıl sahibi. Paranın nasıl sahibi kim? İran. Çok basit örnekler yaşadık. Burada konuştuk. Bir yılbaşı günü, bir yılbaşı günü İstanbul'a bir uçak indi. İçinde bir buçuk ton altın olduğu söyleniyordu uçağın. Bir buçuk ton. Günlerce yattı havaalanında. Etrafında korumalar bekledi. Emniyet güçleri bekledi. Çünkü içinde ne olduğunu, çok iyi bilen yetkili insanlar vardı. Onun kaybolmaması gerektiğini çok iyi bilen yetkili insanlar vardı. Onlar beklettiler etrafında. Ama uçak asıl yerine gitmek yerine başka bir rota çizdi. Başka bir rota çizdi. Ve orada o altının sahibi olan hırsız kapağı açtığı zaman, o büyük hazine sandığının kapağını açtığı zaman 282 kilosunun yok olduğunu gördü. İlk büyük cangırtı da burada koptu zaten. Benim altınlarımdan kim çaldı diye sordu haliyle. O hırsızın ortağı dedi ki senin hırsız altınlardan çalmadılar aslında. Komisyonlarını aldılar. İyi de ben bu komisyon için anlaşmıştım zaten. Daha önceden bunun parasını ödemiştim ifadesini kullandı bu hırsız. Daha fazla istiyorlar dedi küçük hırsız. Daha fazla istiyorlar yoksa bu tezgahı durduracaklar. Mecburen ödendi ama paranın asıl sahibi, asıl sahibi yani o para bana dönsün diye bütün dünyada ticaret yaptıran sahibi parasını istediği gün her şey değişti. Çünkü asıl hırsız parayı iade edebilecek olsa bile aradan komisyon adı altında, iyilik adı altında... Ee, Türk dünyasında çok kullanılır, Azerbaycan'da çok söylerler mesela rüşvet değil hürmet denir ona. O hürmeti indirenler de bizim hani ana dilimizle, ata dilimizle de söyleyecek halde olursak, o hürmeti indirenler de parayı geri verebilecek durumda değillerdi. Çünkü onlar da dağıttılar. Bu paralar dağıtıldı. Ve şimdi dünyanın bir yanında İran çıkıp, kardeşim ben ambargoları delmek için bütün dünyada ticaret yaptım. Bunun için belirli insanları kullanmış olabilirim. Ama geçmişteki yönetimi değiştirdim. Ahmet'in Ecat yönetimini. Şimdi paramı geri istiyorum dediği andan itibaren büyük bir engelme koptu. Şu anda yaşanan telaş bunun telaşı. Sadece ve sadece bunun telaşı. O zaman bütün dünyada yani siz bundan beş gün önce çıkıp kürsülerde bu bomba Brüksel'i de vurur dediğiniz zaman dünyada bir etki yaratmasını bekliyorsanız bu hırsızlığın da bütün dünyada bir etki yaratacağını düşünmek zorundayız hepimiz. Bakın yarattı da zaten. Bir adam Amerika Birleşik Devletleri'nde bir savcı tarafından yürütülen bir soruşturma içinde çekilip alındı, bir kenara konuldu ve FBI'nin bölge direktörünün bundan sonra muhtemelen böyle isimleri çok ezberlemek zorunda kalacağız. Yani sadece Pete Barara ile kalmayacak bu isim e, isim haznesi. Adam dedi ki çok ince bir mesaj var, bir cümlelik bir açıklama, bir cümlelik bir açıklama. Diyor ki umarız. Zerrab'ın ortaklarına da, gizli ortaklarına da bir mesaj vermiştir bu yakalama. Demek ki konuşacak. Dün sabah hatırlıyor musunuz bunu konuşmuştuk. Ben de aynı şeyi söylemiş ve demiştim ki size. Bu çok kör gözün parmağını olmuş bir iş. Böyle olmaz. Böyle olmaz. Yakalanacağını, tutuklanacağını bile bile bir insan palas mandras gitmez oraya. Bir tarafta idam var, bir tarafta azaltılmış bir hapis cezası var ayakkabısını bağlayabilecek kadar zeki olan herkes hangisini seçmesi gerektiğini, yol bittiyse eğer, deniz bittiyse tahmin edebilecektir. Bence doğru, doğru seçeni seçti. Ama ne anlatacak bakalım? Hep birlikte göreceğiz. İlk kefalet başvurusu reddedildi. 4 Nisan'da ikinci kefaletiyle ilgili duruşma var. Bakalım birkaç milyon dolar sıkışmış olabilir özgürlüğün ilk aşamasına. Ama o yapıldıktan sonra göreceğiz. Çıkacak mı çıkmayacak mı? Eğer her türlü tahmin yerindeyse, yani bugüne kadar düşündüklerimiz çok yanlış değilse, ben çıkabileceğini düşünmüyorum. Hatta çıkmak isteyeceğini de çok düşünmüyorum. Çünkü bu saatten sonrası çok karanlık, çok karışık. Yani bugün gazetelere de yansımış, görebilenlere tabii ki yansımış. Can korkusu olduğu için Palas Pandras gittiği söyleniyor Reza Zarrab'ın. O zaman daha büyük bir sıkıntı olabilir ortada. Çünkü başka insanlar da peşine düşecek bu arada. Hırsızdan para çalanlar da düşecek peşine. O saatten sonra da koruma daha da büyük bir sıkıntı halini alacak. Çünkü ortada dönen para son derece büyük. Bugün e, size tavsiye edeceğim bir yazı. Cumhuriyet gazetesinde sevgili Ceyda Ceyda Karan o kadar güzel bir yazı yazmış ki çok ağır bir yazı. Çok ağır bir gerçeği suratımıza vurarak yazmış çünkü. Çok ağır bir gerçeği. Dan diye vurmuş suratımıza. O yazıyı okuyun lütfen. Ve orada hepimiz için neden geçmiş olsun şimdiden diyerek bitirdiğini anlayacaksınız. Bizim bugün konuştuklarımızın içinde de. Bu sadece bir ABD olsa istifa olur dedim. Kimse istifa etmedi. Bir dur bakalım güzel kardeşim. Bir dur bakalım. En azından o insanlar çıkıp medyanın karşısına geçip dün söylenen bütün yalanlara rağmen. Bütün yalanlara rağmen. Hani haberler engellendi, medyaya baskı var, karartma var. Hepsi hikaye. Belçika'da hükümet bir medya bilgilendirme merkezi kurdu ve takır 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 ne olduysa başbakan çıkıp anlattı ya başbakan çıkıp anlattı. İnsanlara interneti bedava yaptılar ki Avrupa'da yaşayan izleyicilerimiz bilir. Avrupalılar günahını 30 euro sente vermez size. Mecburen parasını ödemek zorundasınız. İnterneti bedava yaptı adamlar. Bakın burada yani yüzlerce izleyici var Avrupa'dan katılan. Onlar söylesinler. Herhangi bir yerde bedava internet verecekler mi size? Ama dün verdiler. Dün verdiler. Neden? insanların can güvenliğini düşündükleri için. Ama bizde ne oldu? Hani şimdi istifadan kıyaslıyorsunuz ya. Bizde insanlar sırıtarak açıklamalar yaptılar. Hatırlıyor musunuz eski Adalet Bakanı'nın açıklamasını? Kameraların karşısında gülerek yaptığı açıklamayı. Dur bakalım şimdi. Mesela bunları görecek miyiz, görmeyecek miyiz? Takip edelim hep beraber. Ona göre ben de seninle birlikte takipçisi olayım. Ama burayla kıyaslayarak. Burayla kıyaslayarak. Çünkü hani can acıtmak için söylediğin bu söz var ya, o söz dönüp seni yaralayabilir. Çünkü aynı şekilde ben ya da başka biri sana diyebilir ki, bak bu adamlar karşılığını verdiler. Senin takip ettiğin, senin sevdiğin, desteklediğin insanlar ne yaptı acaba? Bizim elimizde örnek var. Beş ayda, beş ayda Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde, beş ayda, sadece beş ayda, üç büyük katliam yaşandı. Üç büyük katliam. Ne oldu? Biz ne gördük? Hiçbir şey. Ama terör küresel. İşine geldiği zaman insanlar küresel terörden bahsediyorlar. Oysa insanlığın başka değerleri var. Küresel, evrensel olan. Mesela sevgi gibi, mesela barış gibi, mesela emek gibi, insan hakları gibi. Ama bizde bunlar çok kullanılmıyor. Dün az önce aşağıda bir sevgili izleyicimiz mesajında da geçirdi. Aile Bakanı için lütfen iki cümle diye. İki cümlelik bir şey yok bunda konuşulacak. Gerçekten yok. İki cümlenin içinde bir tanesi eğer ya bir kere olmuş bu koskoca vakfı Ensar Vakfı'nı kötülemek için yeterli değil deniliyorsa eğer ikinci cümleyi kurmaya gerek yok. Bu çok utanç verici zaten. Sayın Bakan'a biri çıkıp söylese ya dün İstanbul'da 20 yaşında gencecik bir kadın, bir oyuncu, genç bir oyuncu tecavüze direndiği için 10. kattaki bir binanın 10. katından atlamak zorunda kaldı. Sayın Bakan bir kere oldu o. Sadece bir kere oldu ama kızacağız. kızcağız. Hayatını kaybettin. Bir kere oldu sadece. Mail adresim var lütfen oradan bakın, Twitter üzerinden bakın, e, mail adresi orada yazıyor zaten. Unsaletunsalindu.com. Sadece bir kez. Peki bir çocuğun hayatını birinci kez, sadece bir kez yaşadığı bir olaydan sonra düzeltme şansınız var mı sizin? Hangi ailenin, hangi bakanısınız siz? Nasıl bakıyorsunuz buna? Ben adını almak istemiyorum Murat Bey söylemiş su testisi su yolunda diye haber yaptı aşağılığın bayası tipler. Şaşırmadık ki. Şaşırmadık ki ondan o bekliyor zaten. O beklenir zaten. Ama insanlığın bu kadar evrensel ortak değeri varken biz hala çıkıp yandım anam deyip sadece kendimize dokunan bölümü eğer konuşuyorsak bu haksızlık işte. Onun için anlatıyorum. Onun için bunu söylemeye çalışıyorum. Terör küresel. Evet doğru. Küresel işbirlikçileri, küresel ortakları var. Ama aynı şekilde hırsızlık da, büyük hırsızlık da küresel. Dünyanın hiçbir diktatörü, hiçbir diktatörü çaldığı paraları kendi ülkesinde saklamamış. Neden? Akıllıca olmaz da ondan. Kafası çalışıyorsa yapmaz. Hatırlıyor musunuz? Bağdat'ta Amerikan işgali başladıktan sonra simitçi tablalarının üzerindeki Irak dinarlarını bir değeri kalmadığı için. Oysa o ülkenin diktatörü Saddam Hüseyin paraları çoktan indirmişti zaten. Paraları çoktan indirmiş de orada değildi o paralar. Onun için dünyanın bütün diktatörleri artık insanlar demokrasiyi isteyip kendisini oradan indirdiği anda topuklayıp başka bir yere kaçıyor. O paraları alabilmek, o paraları kullanabilmek için. Çünkü hırsızlık da terör gibi küresel, küresel işbirlikçilerine ihtiyacı var. Ama o küresel işbirlikçilerin çok yaşam şansı yok. Ee, görüyoruz hırsızlık bir yerde tosluyor kalıyor işte. Ee, mesela böyle bir savcı çıkıyor siz savcılarınızı kendi ülkenizde idare ediyor olabilirsiniz bir şekilde yargı sizin yanınızda duruyor olabilir ama onunla bitmiyor işte sonra başka bir yerde devam eden başka bir e, soruşturmada o mail adresiyle başladık sekreteriniz veya başka size ulaşabileceğim numara var mı ev adresini vereyim direkt buraya davet edeyim siz mail atın oradan görüşelim olur mu Okulda tamam okulda konuşuruz. Olur. Siz bir mail atın oraya. Orada konuşuruz. Dünyanın bir yerinde bir soruşturma oluyor. Sonra o soruşturma başka soruşturmalarla birleşiyor. Ve o zaman küresel hırsızlık, küresel hırsızlık bir şekliyle karaya oturuyor. Biz de sadece bunu umuyoruz. Dün sabah söylediğim gibi maalesef, maalesef hırsızlığın çözülebilmesi için en küçük hırsızdan medetumar durumdayız şu anda. Süper. Whatsapp var mı? Whatsapp yok. Ee, maalesef bu durumdayız ama fark etmez ama fark etmez bu iş öyle ya da böyle çözülecek arkadaşlar dünya küresel terörün tehdidiyle Dümrüksel'de çok acı bir olay yaşadı orada yaşayan bütün dostlara hepsine e, geçmiş olsun ölenlerin toprağı bol olsun Allah rahmet eylesin hepsini yaralılar bir an evvel toparlasın ama ama belli ki bu saatten sonra terörün hiçbir yerde durma şansı yok. Bütün dünya küresel terörün oyun alanı haline geldi. Yani o küre haybeye söylenmiş bir laf değil. Ee, ve bu nedenle de hepimiz aslında bir şekilde tehdit altındayız. Bu takipçisi 121.278 mi olmuş? Savcıya Prit Barara'ya en son artık sulandırmanın dibine vurarak arkadaşlardan bir tanesi şöyle bir şey yazmış. Hani Türkçe mealiyle vur da vuralım, öl de ölelim deyip ne yollayalım sana? Hani ne yapayım abime? Kebap, şiş kebap yollayayım, lokum yollayayım. Adam haliyle Amerikan yasalarına göre çünkü belirli bir maddi değerin üzerinde e, hediye kabul edemiyor. Yani o da çok küçük zaten, çok cizi şeyler. Bizdeki gibi indirip götüremiyorsun yani. Adam da e, özetle Hollywood filmlerinde çok sık kullanılan bir klişeyle 3 aşağı 5 yukarı görev sırasında kullanmıyorum demiş. E, bizim için çok yeni bir şey tabii bu. Ama umarım örnek olur. Umarım örnek olur görev sırasında kimse kullanmaz böyle bir şeyi. Çok teşekkür ediyorum bu sabah benimle birlikte olduğunuz için, evlerinize, iş yerlerinize konuk ettiğiniz için, benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Ama en çok değer verip konuştuğunuz için, benimle görüşlerinizi paylaştığınız için. Ee, çok teşekkür ediyorum. Varsın iki orada iyi birlikte oturup konuşabiliyoruz. Siyaseten aynı ayrı düşünmüyor olabiliriz. Muhtemelen de öyledir ama fark etmez. Biz konuşabiliriz. Biz konuşabiliriz. Biz konuşabiliriz. Çünkü biz konuşmazsak bu yalancıların birazdan göreceğiz hani bir insana yaşamamış muamelesi. O kadar korkuyorlar ki çünkü yaşamamış muamelesi yapanların gerekçelerini sokaktaki insanın anlama şansı kalmayacak. Biz konuşacağız. Biz anlatacağız. Biz anlatacağız ki sesimiz yüksek çıkacak ki bu hırsızları, bu soyguncuları, bu yalancıları ifşa edebileceğiz. Hem de hakaret etmeden, küfretmeden. Bakın yayının başında gelen topukları gitti. Gördünüz mü? Neden biliyor musunuz? Çünkü alışkın değiller böyle bir tavra. Onlar hakaret edecek, küfür edecek, sen de ona küfür edeceksin ki. Bak free brain. Ne güzelliği isim? Free brain. Beyin hakikaten bedava güzel kardeşim. Sonuna yetiştin yalnız. Yarın sabah 9'da gel olur mu? 9. İki elini şöyle yap. Hepsini kapat küçük parmağın kalsın. O kapalı olan bölüm say 9 işte orası. Yarın sabah 9'da bekliyorum geç kaldım. Olsa dükkan senin. Devam edeyim senin için ama değmez. Arkadaşların var oralarda gezinenler. Onlarla takıl bir süre daha. Yarın görüşürüz seninle olur mu? Konu. ha Anadolu Söylenceleri üzerine konuşuyoruz bugün. Anadolu'da masallar, masal geleneği, söylence e, tarihi bunlar üzerine konuşuyoruz. Anlar mısın? Neyse anlamazsan da yarın anlatırım ben sana. Dokuzda bekliyorum ha gel. Unutma. Çok teşekkür ediyorum bir kez daha hepinize. 5 dakika sonra ben 5-10 dakika içinde burada olacağım. Gazetelerle geleceğim. Lütfen kaçırmayın. Çünkü çok utanç verici bir gün bugün Türkiye'de medya hayatı açısından. Bakın küresel bir hırsızlık nasıl gazete sayfalarının içine gömülmüş, yok edilmiş, yok sayılmış. Bunu göreceğiz, bunu konuşacağız. İnsanların acısı anlatılırken asıl büyük acıyı yaratan yani o küresel terörün bile maddi kaynak olarak kullandığı küresel hırsızlığın nasıl yok edildiğini göreceğiz. 5 dakika sonra, 5-10 dakika içinde ben burada olacağım. Eğer siz de orada olursanız bir anlamı olacak bu birlikteliğin. Biz konuşacağız, derdimizi anlatacağız ve bütün bu yalanları tartışarak ortaya koyacağız. Sakaret etmeden, küfretmeden ama birlikte yapacağız bunu. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. 5 dakika sonra görüşeceğiz, hoşçakalın.